Teber Hanımcığım merhabalar.
Merhaba canım, İstiklal Caddesi'ndeyiz.
Nereye götürüyorsun beni? Bir yere götürüyorsun.
Sizi çok özel bir sergiye götürüyorum. İstanbul
Bir başka sergiye gidiyoruz sanki.
Bir başka sergiye gidiyoruz, evet.
Evet. Bir Başka İstanbul sergisi, fotoğraf sergisi. Kim düzenliyor? FOTOGEN düzenliyormuş.
Yani İstanbul Fotoğraf Sanatı Derneği'nin 2020 yılında çıkarmış olduğu bir kitabından fotoğraflar var içerisinde. Bir başka İstanbul'u anlatan fotoğraflar. Galatasaray Lisesi'nin önündeyiz. Galatasaray Meydanı'ndayız. Burada bir sergideyiz şimdi.
Evet. Buluştuk. Hem anlatacaksın bana şimdi sen birazcık sergiyi.
Canan'la bu sergiyi konuşacağız.
Evet. Zaten başka bir şey konuşmuyoruz biz <laughs> buluştuğumuz zaman. Sergiler, sanatlar.
Sanat, müzeler.
İyileştirici bir şey çünkü sanatın iyileştirici gücüne inandığımız için, en çok da ihtiyacımız olduğu için bugünlerde, çok üzücü günlerde.
Evet.
Hadi gel gezelim. Sen bir yandan bana anlat.
Gezelim.
Ben şimdi sadece seni çekeceğim ama burayı kapatacağım. Sen bana böyle yüksek sesle anlat hepsini.
Evet. Evet.
Tamam?
İstanbul'da İstanbul Fotoğraf Sanatı Derneği her yıl bir temayla fotoğraf etkinlikleri yapıyor ve fotoğraflarını bir kitapta topluyor ve Cumhuriyet Sanat Galerisi'nde sergiliyordu. Fakat 2 yıldır bunu gerçekleştiremediği için bir kitapta topladık. Evet, ama sergisini gerçekleştirememiştik. Bu sergide İstanbul Kültür Sanat üstlendi ve bunu böyle halka açık bir yerde yapmak istedi. Biz de çok mutlu olduk tabii. Bir kısmı bu meydanda, bir kısmı da tünelde olmak üzere 2 bölümden oluşuyor.
Tünelde dedin. Kaç sanatçı?
Burada 32 sanatçının burada birer tane fotoğrafı var. Orada da aynı şekilde aslında ikişer fotoğrafla katılıyoruz.
Aslında ikişer fotoğrafla katılıyorlar dedin.
Ben kendime İstanbul'un, evet, İstanbul'un hoşgörü şehri olduğunu anlatmaya çalıştım.
Bir yandan gezelim, hadi gel. Şimdi göreceğiz seninkini de.
Evet, burada katılan sanatçı arkadaşlarımızın isimleri var.
Sanatçılarımız.
Kız Kulesi'nin deneysel bir çalışması. Burada yine evet, Ayasofya'nın ikonalarla değerli arkadaşımız Ali Balkı hocamız çalışmış.
Ayasofya herhalde. İstanbul'un
Bu da değerli fotoğraf ustalarından İbrahim Zaman'ın Işığın Ustası lakabıyla tanınan İbrahim hocamızın bir çalışması. Yine İstanbul'un ışıkları.
İstanbul'un ışıkları. İstanbul'un çinileri.
Bu da değerli hocamız yine Ersin Alok'un İstanbul'un çinilerini çalıştığı değerli bir çalışması.
Gel bakalım. İstanbul'un şefleri.
Şefleri, <laughs> lezzetleriyle bilinen mekanları.
<laughs> Çok güzel. İstanbul'un sanat yüzü.
Evet, Süreyya Operası'nın dış görüntüsü. Yine Zehra arkadaşımızın kaosu anlatan, evet çok beğendiğim fotoğraflardan.
İstanbul'daki kaos dedin değil mi? Evet. Kesinlikle.
Bu arka yüzlü İstanbul'un.
Evet.
<laughs> Yine bizim
Bu da çok etkileyici bir fotoğraf yalnız, biliyor musun?
devamlı anlık olarak gördüğümüz karelerden ama evet gerçekten güzel olmuş.
Çok iyi yakalanmış bir kare. İstanbul'un deniz yüzü. <laughs>
<laughs>
Bu Avrasya yarışı herhalde, startı.
Evet, hiç şahit olmadım ama çok istiyorum şahit olmaya. Çok güzel bir an aslında İstanbul için.
Evet. Sanki martılar gibiler değil mi?
Çünkü İstanbul gerçekten ortasından deniz olan bir şehir herhalde yok dünyada.
Bir kıtadan bir kıtaya geçiyorsun ya.
Evet, muhteşem.
Ben seni aradığımda Ataşehir'deyim dedim. Yarım saat 40 dakika sonra Taksim'deydim.
Şimdi
Onu düşündüm.
evet.
Asya'dan Avrupa'ya geçtiğimi.
Yine İbrahim hocamızın dönüşen tarla başını anlatan, o dokuyu fotoğrafına yansıtan bir çalışma olmuş.
İstanbul'un nostalji yüzü mü diyeyim, o 60'lı yıllar değil mi?
Evet, gerçekten bu da çok güzel fotoğraf, çok değerli bir fotoğraf.
Evet. Agop Ezgilioğlu.
Yine Özer hocamızın Boğaz Köprüsü'nü
Hepsi siyah beyaz çalışılmış.
hepsi siyah beyaza çevrilerek çalışıldı. Evet.
Bu kitap satışta herhalde değil mi?
Kitapsa internette satışta.
İnternette satışta. Bir Başka İstanbul adıyla mı bulacağız?
Bir Başka İstanbul adıyla satışta.
İstanbul'un Kedileri.
İstanbul'un kedileri.
O film de ne kadar güzeldi, İstanbul Kedileri. İzledin mi?
Fotoğrafçıların en sevdiği şey, kediyi
Kedi de çok artisttir ama.
kullanmak gerekiyor.
Bu da İstanbul'un yeni yüzü herhalde.
Seviyorlar.
Aynalı İstanbul. <laughs> Camlı İstanbul.
Camlı İstanbul, yansıyan,
Evet. Ve İstanbul'un çeşmeleri. Ve İstanbul'un kuş sarayları.
evet, kuş sarayları.
Ya ne demiştik az evvel? Leylek Hastanesi'nden bahsettim ben sana.
Evet, Leylek Hastanesi'nden bilgi verdin.
Hatırladın değil mi? Gurabai Laklakan. Göç edemeyen bazı leylekler kanadı kırılır, bacağı sakatlanır, bir şey olur. Onlara bakılırmış Gurabai Laklakan'da, Leylek Hastanesi'nde.
Ne kadar değerli bir girişim.
Çok.
Hala önümüzdeki yangınlardan da anladığımız kadarıyla gerçekten hayvan Rahatsızlıklarına, hastalıklarına değer veren, onlara önem veren bir toplum hala var.
Evet.
Bu çok sevindirici bir şey oldu. İnsanlara kıymet verildiği kadar, ormana kıymet verildiği kadar hayvanlara da değer verildiğini gördük yani.
Zannedersem artık omurgalı hayvanlar duygusal hayvanlar olarak, duygusal canlılar olarak nitelendirilecek. Onlara yapılan eziyetler bir insana yapılmış gibi değerlendirilecek. Biliyorsun hayvanlar genelde mal statüsünde olduğu için hayvana yapılan eziyet sayılmıyor.
Evet.
Burada da senin çalışman.
Burada ben Hoşgörü Kenti İstanbul'u anlatmaya çalıştım.
İşte tam hoşgörü.
Hoşgörü neresinde hoşgörü gördünüz İstanbul'un diye soracak olursanız ben 1453'e gideceğim.
İşte.
Fatih Sultan Mehmet 1453'te İstanbul'u fethettiğinde bütün yabancılar tabii şehri terk ediyor. Fakat şehirde büyük bir eksiklik, ticaretinde, kültüründe büyük bir eksiklik hissediliyor. Bir yıl sonra bir ahitname yayınlayarak eğer istenirse giden insanlar tekrardan gelip ticaretlerini, ibadetlerini, okullarını tekrardan hayata geçirebileceklerini ifade eden bir ahitname var. Hatta bu ahitnamenin örneklerini birçok kilisede görebilirsiniz. Onlar hep taşırlar bu ahitnameyi. Ve ben bunu İstanbul'un bütün dinleri, bütün kültürleri kucakladığını gördüm. Ve bunu yaklaşık 1,5 yıl kadar çalıştım. Farklı dinlerin ibadet edilen yerlere gittim ve fotoğrafladım. Bunu da kitapta uzun uzun anlattım. Burada da o fotoğraflarımdan bir tanesi var. Burası Rum okulu. Burası da cami Müslümanların.
Kuş için ne diyorsun canım?
<laughs>
Onun için ne kadar bekledin onu orada yakalayabilmek için?
Kuşu ben kondurmadım. Kuş kendisi geldi kondu.
Kendisi geldi.
<laughs>
Baktık burada bir fotoğraf çekimi var.
Evet.
Pozunu vermiş. Barış güvercini gibi nitelendirelim onu da o zaman.
Evet. Evet. Böyle bir fotoğraf çıktı.
Bu da İstanbul'un belki de ticaret yüzü mü diyelim.
Evet. Haydarpaşa Limanı'nı anlat.
Haydarpaşa Limanı. Bakalım neler var. Evet, İstanbul'un belki de çok bizim bilmediğimiz
Evet.
Suriyeliler.
Beklediğim İstanbul bu değil der gibi bir yüzü var.
Evet. Ama bütün İstanbul'a gelenler herhalde Eminönü'nden inip seni yeneceğim İstanbul diyenlerin hepsinde zaman içinde o ifade oluşuyor bence.
Evet.
O koltuk takım mıydı acaba diye düşündüm şununla. Şu. <laughs> İçinden tren geçmeyen gar demiş.
Bu Kız Kulesi de bir rüya gibi hakikaten.
Evet, birçok düşlerde var İstanbul ama gelene kadar, gelince tabii büyük hayal kırıklıkları.
Gerçeklerle. Bu da çok güzel bir metro diyorum hala buna ben. Gemide herhalde bu.
Selim Seval böyle bir çalışmalarda gerçekten başarılı, çok beğeniyorum.
Çok güzel.
O yüzden
Gemide karşıya geçen gençler. İkisinin de başı <laughs> önde biliyorsun, telefonlara da bakıyorlar. Yine Haydarpaşa.
evet, yine geniş açıyla çalışılmış güzel bir fotoğraf, İstanbul fotoğrafı.
Ya işte bu da çok güzel.
Evet, bu arada bizim beklediğimiz
Tramvayımız geçiyor. <laughs> Tünelden Taksim'e herhalde meydana geçiyor değil mi?
tünelden Taksim'e füniküler hattı.
Şu şeyi atladık. Atilla Tanyeli'nin
Evet, İstanbul sergilerinden çekilmiş bir sanatsal fotoğraf.
ve İstanbul'un meşhur Avrasya Maratonu.
Ve Avrasya Maratonu'ndan bir kare olmuş.
İstanbul belki de yalnızlıklar şehri, bu kadar kalabalık ama
Ben İstanbul'u insanlar burada kaybolmak istediklerinde geldiklerini düşünüyorum. İstanbul içinde kayboluyorsun sen. Artık bir birey olmaktan çıkıyorsun.
bir onun hücrelerinden biri oluyorsun sanki İstanbul'unu yaşayan.
Evet, o aynen öyle. İçinde kayboluyorsun. Belki kaybolmak istiyorsun.
Kalabalıklarda en iyi insan kalabalıklarda gizlenir biliyorsun. Biz de bu bahaneyle İstanbul'un sanat yüzüne aslında dokunmuş olduk. Sen bana dün konuşurken bir şey söyledin. İstanbul'dan sanatı çıkardığın, etkinlikleri çıkardığın zaman geriye trafiği kalıyor, cefası kalıyor dedin. Onu bir daha söylesene, çok güzeldi o.
Evet, 2 yıldır pandemi nedeniyle İstanbul'da kültürü, sanatı çok önemsiyorum ve bunlar yok oldu. Haliyle hiçbir müzeye giremiyoruz, bir sergiler yasak. O yüzden bir baktım hayatımda büyük bir eksiklik kalmış. Sefası gitmiş, cefası kalmış.
<laughs> Cefası kalmış.
O yüzden Kültür Sanat'a, İstanbul Kültür Sanat'a, İstanbul Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Evet, salonlarda hala sergi yapamıyoruz ama sokaklara taşıdı sergilerimizi. Çok sağ olsunlar.
Olsun, yapmamak için bir bahane değil bu. Bakın işte görüyorsunuz. Ziyaretçileri de var, izleyenleri de var. Siz yeter ki yapın, değil mi?
Evet, Biz varız.
Evet, biz de buradayız.
<chuckles>
Şimdi ben kamerayı bana çevireceğim. Birlikte veda edeceğiz. Biz sergide böyle keyifli bir sohbet ettik.
Evet.
Fotoğraflara baktık. Fotoğraflar satılık değil ama fotoğrafların içinde olduğu kitap satılık. Eğer arzu ediyorsanız internetten bulabilirsiniz.
İnternette satılık. Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Canan'a teşekkür ediyorum. Vakit ayırdı, geldi.
Seve seve, her zaman.
Kültüre, sanata çok değerli katkıları var sağ olsun.
Asya'dan koptum.
Çok seviyoruz onu.
Asya'dan koptum, Avrupa'ya geldim.
<chuckles> Asya'da.
<laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.